Merhaba, ben Doktor Ardi. covid on dokuz virüs ve varyantlarının erken teşhisi için tasarladığımız CoVard covid on dokuz hızlı antijen testi, nazofarenjiyal swab örneklerinde, doğrudan SARS-CoV ikiden, nükleokapsid protein antijeninin kalitalif tespiti için tasarlanmış, bir lateral akış sandviç testidir. Bu kit C I L D sertifikalıdır. yüzde yüz yerli ve milli imkanlar kullanılarak üretilmiştir. Oda sıcaklığında saklanabilir. Kit içerisinden test kaseti, örnek ve lizis tüpleri ve damlalıklı kapak, sürüntü çubukları ve tabi kullanım kılavuzu çıkmaktadır. yüzde doksan altı nokta altmış altı hassasiyete ve yüzde doksan sekiz nokta doksan altı özgüllüğe sahip bu kit sayesinde on beş dakikadan kısa süre içerisinde, pozitif veya negatif sonucunuzu hızlıca görüntüleyebilirsiniz. CoVard covid on dokuz hızlı antijen testi, yirmi beşli paketlerde sizlere sunulmaktadır. Mail adreslerimiz ve ardimed nokta com web sitemiz üzerinden bilgilendirme ve teklif alabilirsiniz. Sağlıklı ve bilimli günler dilerim.